Türkiye bir kez daha terörü besleyenler ve onların maşalığını yapan hainlerin meydan okumalarıyla karşı karşıya. Bölgemizde haritaların yeniden masaya yatırıldığı, şer odaklarının tek vücut olduğu bir dönemde Türkiye'nin dik duruşu ve savunma sanayinde yaptığı hamleler birilerini yine rahatsız etti. Adı devlet de olsa terörden beslenen vampirler ve onların maşalığını yapan hainler ülkemizde bir kez daha kirli yüzlerini gösterdi. Alçaklar savunma sanayimizin göz bebeği konumundaki TUSAŞ'ı hedef aldı. Bugüne kadar başaramadılar, bundan sonra da başaramayacaklar. Hainlere inat, kardeşlik ortamını bozmak isteyenlere inat, tek yürek olacağız. Terör ve terörden beslenenler şunu bilmeli ki başaramayacaksınız. Ankara'nın Kahramankazan ilçesinde bulunan yerli silah sistemlerinin geliştirilmesinde önemli bir yere sahip TUSAŞ'a gerçekleştirilen terör saldırısına ilişkin detaylar netleşti. Bir taksiyle gelen iki terörist araçtan iner inmez çevredeki sivillere ateş ederek tesise yöneldi. Bu sırada şiddetli patlama duyuldu. Saldırıyla birlikte TUSAŞ içinden de patlama ve silah sesleri geldi. Bölgeye çok sayıda özel harekat polisi ve sağlık ekibi sevk edildi. Saldırıdan hemen sonra jandarma özel harekat tesise gelerek geniş çaplı operasyon başlattı. Saldırıyı gerçekleştiren teröristler öncesinde güvenlik kameraları tarafından görüntülendi. İki teröristin dikkat çekmemek için el ele tutuşarak ilçe merkezinde gezindiği güvenlik kameralarına yansıdı. Biri kadın, iki teröristin TUSAŞ'a geldikleri taksiyi kaçırdıkları ortaya çıktı. Taksi şoförünün akıbeti ilk anda belirlenemedi. Daha sonra yapılan araştırmada teröristlerin Kazan ilçesinden taksiye bindikleri ve yolda taksici Murat Arslan'ı vurup arka koltuğa yatırdıkları anlaşıldı. Teröristlerin taksi durağından araca binip şehre gitmek istediklerini söyledikleri Arslan'ı yolda sigara içme bahanesiyle durdurdukları anlaşıldı.
Maalesef şehit sayımız 5 oldu. Toplam yaralı sayımız 22. Az önce de ifade ettim. 7 yaralımız burada yatıyor. Bir hastamız taburcu oldu. İkisi de taburcu olmak üzere. Dolayısıyla 19 yaralımız tedavi süreçleri hastanelerde devam ediyor. 6 hastanede 19 yaralımız tedavileri devam ediyor.
Hain terör saldırısında şehit olanların kimlikleri şöyle. TUSAŞ'ta kalite kontrol görevlisi olarak görev yapan Cengiz Coşkun, makine mühendisi Zahide Güçlü, TUSAŞ çalışanı Hasan Hüseyin Canbaz, güvenlikçi Atakan Şahin Erdoğan'la taksi şoförü Murat Arslan.
TUSAŞ'a hedef alan iki alçak terörist özel harekatla girdikleri çatışma sırasında kendilerini patlatarak öldü.
Eğer anında ve çok etkin müdahaleleri olmasaydı belki bugün tablo çok daha ağır bir tablo olabilirdi. Bu çatışmaya kısa süre içerisinde girerek teröristlerin ölmelerine, kendilerini patlatmalarına vesile olan bir mücadele içerisinde oldular.
Adalet Bakanlığı tarafından görevlendirilen bir başsavcı vekili ve 8 Cumhuriyet Savcısı hain terör saldırısını tüm yönleriyle araştırıyor. Bu arada TUSAŞ'ta güvenlik önlemleri artırıldı. Mesai saatinin başlamasıyla çalışanlar TUSAŞ'a gelirken jandarma asayiş kontrol noktası öncesinde ayrı bir kontrol noktası kuruldu. Giren araçlarda kimlik kontrolü yapılırken gerekli kimliklere sahip olmayanlarsa içeri alınmıyor. İçeri girmek isteyen taksilerse ayrı bir şekilde aranıyor.